Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeşil mercimekli erişteli çorba yapacağız. Arkadaşlar, malzemelerimiz: 1 çay bardağı yeşil mercimeğimiz, 1 su bardağı eriştemiz, 3 yemek kaşığı yoğurdumuz, terbiyesine için arkadaşlar bu, 1 yemek kaşığı unumuz, 1 tane yumurtamız var. Yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, 1 litre kaynar suyumuzun içine ilk önce yeşil mercimeklerimizi atıyoruz. Sonra da eriştelerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 5 dakika kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamız, mercimeklerimiz kaynayana kadar biz şimdi burada terbiyemizi hazırlıyoruz. Arkadaşlar, yoğurdumuzu pürüzsüz bir hal alana kadar çırpıyoruz. Sonra içine yumurtamızı kırıyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar içine. Ve 3 malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim çorbamız kaynamaya başladı. Arkadaşlar, eriştelerimizi, mercimeklerimizi yumuşayana kadar kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim şehriyelerimiz, eriştelerimiz ve mercimeklerimiz kaynadı arkadaşlar, yumuşadı. Şimdi çorbamızın suyundan alıp terbiyemizin içine koyuyoruz ve karıştırıyoruz ki kesilme olmasın. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzun çorbamızın içine ekliyoruz. Terbiyemizi içine ilave ettik arkadaşlar. Kesilme olmaması için karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, terbiyemize çorbamızı iyice karıştırıp kaynamaya bırakıyoruz. Arkadaşlar, çorbamız kaynarken biz de burada yemeğimizin yağını yakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, yağını yapmamız için malzemelerimiz 1 tatlı kaşığı nanemiz ve arkadaşlar 3 yemek kaşığı sıvı yağımız var. Arkadaşlar, altını yakıyoruz ocağımızın ve arkadaşlar nanelerimizin rengi birazcık değişene kadar bu şekilde bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, bizim nanelerimizin rengi değişti. Yağımız hazır. Tam bu şekilde olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, etrafa sıçramaması için yağımızın ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, ilk sıcağı geçen çorbamızın Yağını ilave ediyoruz içine. Evet arkadaşlar, karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bizim çorbamız bu şekilde oldu. Tam kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Bizim çorbamız pişti. Şimdi servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde görünüyor çorbamız. Tadı, görüntüsü, kokusu muhteşem. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyen deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşçakalın.